Olmuyor. Olmuyor.
İclal, ne oluyor kızım sana?
Anne ben dayanamıyorum bu çocuğa. Benim başıma ağrılar sokuyor bu çocuk.
Sus, bağırma, duyacaklar.
Duysunlar. Hepsi duysun, ayıplasın beni. Olmaz olsun böyle anne desinler. Ben demiyor muyum kendi kendime? Ben ayıplamıyor muyum dünden beri kendimi?
Tamam yavrum. Bak yapma böyle, tamam mı? Yavruna da kendine de yazık etme İclal'im. O, o daha ana kuzusu. Ben onun terbiyesini veriyorum. Sen de alışacaksın yavrum.
Evet ana kuzusu. Tamam ana kuzusu ama ben o kuzuyu tanımıyorum anne. Ben anne olamıyorum. Ben o kuzunun anası değilim, anlamıyor musunuz siz beni? Böyle yüzüne bakıyorum. Tanıdık bir şeyler arıyorum. Babasının gözlerini görüyorum, kendi bakışlarımı görüyorum. Ama tanımıyorum. Ben o çocuğu tanımıyorum anne.
Sen yokken, sen yokken onu bir görseydin perişandı yavrum.
Şimdi de ben perişanım.
Tamam. Tamam. Şimdi sen iyileşeceksin, tamam mı? Kendine geleceksin. Oğlunu yine bağrına basacaksın. Seni onun kokusu iyileştirecek İclal'im, tamam mı?
Ben o kokuyu bile alamıyorum anne. Evet çok tatlı. Çok ana kuzusu. Ama ben onu tanımıyorum. Ben anne olamıyorum anne. Ben anne olamıyorum.